Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte daha yeni yazdığım bir şiir vardı arkadaşlar. Onu süsleyeceğiz. Arkadaşlar, ben şu iki yanına arkadaşlar gösteriyorum. Şuraya bir, şuraya da bir çiçek çizip geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki tane çiçek çizdim arkadaşlar yanlarına. Çapraz olarak arkadaşlar. Yani çapraz dedim, çiçekleri çapraz çapraz yaptım arkadaşlar. Şimdi boyamaya. Evet arkadaşlar, boyadım gördüğünüz gibi kırmızı sarıya boyadım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, şimdi şuraya bir tane gül çizip geliyorum. Kendi tarzımda arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi son hali budur arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, değişik bir çiçek çizdim örümcek gibi. Arkadaşlar, son hali bu. Lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, günde iki video attım, onu söyleyeyim arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz.